Yolu oldu.
O zaman da aktif kullanılıyor mu?
Evet, evet. Yani iki üç bin yıl, üç bin yıl gibi. Evet, bunlar, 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 dükkanlar.
Bunlar dükkanlar geç dönem.
Dükkan var burada.
Bayağı kapalı çarşı gibi bir yer şu an.
Var. Portico, mozaik, mozaik için bağış vermiş. Oradan şey nereye kadar? En büyük, en büyük, yani dünyanın en büyük antik sinagog var ve bu kadar mozaik meydana aç, açmış. Ondan sonra ne yapmış? Yani eski Manisa Müzesi'nden daha büyük bir bina. Yani
Yalvaç bölümü de güzeldir.
Yani Roma İmparatorluğu'nun zamanın zamanında e, hamam kültür çok meraklı, çok çok önemliydi ve e, halk bu anıtsal binaya gelmiş, hem hamam gibi olmuş, hem de e, spor yapmışlar, hem de kütüphane varmış, e, e, Ve bir parça, yani orada bir parça sinagog, sinagog olmuş. Şu anda antik dünyada en büyük sinagog var. var. Lidyalılar bir Anadolu medeniyet kültür, sadece en sadece bir tek şehrin şehirleri var ve o Sardes'te ilk dünyada ilk para basmışlar. Hem elektron, yani bir altın ve gümüş karışım. Ondan sonra bir saf gümüş, saf altın para basmışlar ve ondan onlardan mesela Yunanlılar para basmaya öğrenmişler. Gecede her şey değişik, bir biraz daha romantik bir, bir şey düşünebilirsiniz. Yani ne olabilir, ne ol, ne olmayabilir bir şey düşünebilirsiniz bu karanlıkta.